Kanka sıralamada yokmuşsun. Öyle diyorlar. Bug'a giriyor bazen arkadaşlar, ondan dolayı olabilir ya.
Bilmiyorum ki kanka ya. Eksi 24.
Abi sağlam eksi veriyor burası da.
Evet ya. Allah'ım ya. Yine incelemeye almışlar.
Aynen. O yüzden görünmüyor.
Eksi yemeyen adamlarda tık yok. Yine inceleme bize geliyor. Arkadaşlar zıplama olayından olduğunu düşünmüyorum ya. O zıplama olayı abi var ya, size hani belki binlerce kanıt gösterebilirim. Bütün hani ünlü yayıncılar, yayın açan birçok insana zaten bu yapılıyor, tamam mı?
Aynen, herkese zıplanıyor.
Zıplama olayı. Herkes de var ya. Abi bütün herkese yapıyorlar biliyor musun? Herkese. Yani mesela bunlar PUBG Mobile'e beni şikayet ettiğinde PUBG Mobile yani diğerlerinden haberi yok muydu harbiden? Diğer yayıncılara zıplayan insanlardan, takipçilerinden haberi yok muydu gerçekten? Bundan olduğunu düşünmüyorum. Habire böyle saçma sapan Arap yayıncılar genelde hile diyor. Hile diye yayın, izleyicilerine bildirtiyor bize. Başka sebep yok. Onlar da diyor ki acaba bir şey mi var? Bir inceleyelim. Geçenki de aynı sebepten yani incelemeye alınmış, hatırlıyorsunuz. Sezonun başında gözükmüyorduk. Sadece ben değil, birçok insan da gözükmüyordu.
Evet abi.
İncelemeye aldılar. Hani bir şey mi var acaba? Bir bakalım. Onu yapıyorlar. Şu anda da yaptıkları o. Abi birçok yayıncı hile diye bildirtiyor. İzleyicilerine de gösteriyor ID'mi bildirtiyor. Bu kadar basit. Yani başka bir şey değil. Umarım bir gün oynamayı öğrenirler. Bildirtmezler. Ne diyelim?
Hiç öğrenecekler gibi değil bu gidişle de.
Vallahi
Öldükleri zaman biz ölümsüz zannediyorlar kendilerini herhalde kanka. İnsanlar böyle kendini
ya bak Türklerin de şeyi aynıydı zamanında. Hepsi hile diyordu bize. Ama ne oldu? Arkamızda belli bir destek var diye onlar şu an demiyor. Araplar şu an demeye başladı.
sıkıntı yok ya. Ersin eksi yemesin de.
Ne eksiğimiz son sıralamada yokum ben. <laughs>
Kanka sıralamada tekrar gireceksin.
Koyarım bana.
Olsun abi, bir daha geleceksin ama.
Gel.
Gireceğiz de ya Ozan'la konuştum. Pazartesi düzelebilirmiş. Ya saçma sapan işte şu şeylerin bildirileri ya. Abi artık yeni moda şey. Bu hani bilgisayar alan yayıncılar var ya böyle hemen pubg Mobile oynayan.
Aha.
Evet abi.
Arap. Ya genelde Arap bunlar. Türk yayıncılarda var mı bilmiyorum böyle hile diye bildirten. Ya ki zaten bizi tanıyan adam kalkıp onların sözüne güvenip bildirmez de. Ama genelde tanımayan Arap falan kitlesi olan yayıncılar şey yapıyor. Bizi canlı yayında, yani özellikle benim partner olduğum için açıyor, bildirtiyor. Abi bildirin. Onlar bu da incelemeye düşüyor. Otomatik. Çünkü kanka pubg Mobile tarafı bu cumartesi pazar zaten çalışma falan yok. Tamam mı? Bugün mesela kalkıp da bir görüşme sağlamaya çalışsan, bir bildiri göndersen falan okumazlar. Çünkü adamlar çalışmıyor. Hafta sonu yok yani, işleyiş sıfır. Bu da şeye düşüyor işte, yapay zekaya düşüyor. Ben de yapay zekadan dolayı incelemeye alınıyorum. Bekletiliyorum. Tamamen durum bu. Yani onlara rank kasmayı öğrettik. Ama hala bizi öğrenemediler. Hala bizi izleyicilerine bildirtiyorlar. Bu şekilde nasıl iyi olabilirsiniz ki bizim karşımızda? Neye inanıyorlar acaba? Chat'te şey var. Bir ban yemedi. Ban... Kim ban yedi diyor ki? İncelemeye. Ya arkadaşlar biliyorsunuz şu PUBG'nin saçma muhabbetlerini biliyorsunuz. Yine aynı şeyler. En iyi 0.00 işte biliyorsunuz. Yine bu saçma muhabbetlerle uğraşıyoruz. Bunun sebebi de şey işte. Biliyorsunuz hafta sonundayız şu an. PUBG ile alakası yok. PUBG'nin şu yapay zeka var ya. Yapay zeka hani adı üstünde. Hani çok düşünmeden çok bildiri alanları sıraya alıyor işte, inceliyor, sonra bırakıyor. Sezonun başında biliyorsunuz birçok kişiye yapmışlardı ya. Ya düşün, sıralamada mesela Gano yoktu o zamanlar. Gano yoktu sıralamada. Hani server puan kasma olayı var ya, birden Gano geldi. Mesela onun da hesabı incelemedeydi. Tak diye birinci oldu mesela. Bir hafta ya da 2 hafta sonra falan işte. Aynı şeyler işte bizi zamanında incelemeye almışlardı. Arkadaşlar Araplar ya birçok Arap yayıncısı, hani biz mesela şey yapıyoruz ya.
Diyoruz ya bilgisayarı alan böyle yayıncı oluyor falan filan, PUBG'ye giriyor, ondan sonra herkes hile. Bunu sadece hani bizim insanlarımız değil, birçok insan yapıyor. Arap yayıncılar da yapıyor, tamam mı? Oynamayı bilmeyen, daha yeni başlamış böyle para kazanma hırsıyla. Gözü çünkü başka bir şey görmüyor, para kazanma. O parayı kazanacak ama nasıl? Kendini yücelterek, karşıdakini de düşürerek. Bize hep hile olarak, teaming olarak, abi birçok maçımızda yani fight bitmiştir. Ondan sonra mesela zıplayarak bizi sevenler, takipçiler gelmiştir. Bu sadece bende değil arkadaşlar. Size takipçisi bir tık böyle yüksek olan herkesin yayınında şahit olabilirsiniz. Yani ya istisnasız ya. Bütün yayıncılarda buna denk gelebilirsiniz. Ama sorun ne? Hani bu Arap yayıncılar neden böyle yapıyor mesela? Birçoğu bize hile diyor. Birkaç kişisi de teaming yapıldı gibisinden şey yapıyor. Onun da sebebi bizim fight'ımız bitiyor abi, zıplayarak adamlar geliyor. Lan fight bitmiş zaten. Sen neyin teaming'in diyorsun ki, hani bitmiş zaten. Mesela kalkıp da ne yapıyor? Abi bu şekilde lanse edecek ki izleyiciler ha tabii ya en iyi sizsiniz. Fury kim ya? Sizi vuramazdı ki, tabii ki de teaming yapalım. Ya bu kadar hani yenilgiyi hazmetmek bu kadar zor olmamalı. Yani bunu geçtim, şimdi asıl konu ne biliyor musunuz? Mesela adam diyor ki bunlar hile diyor. Fury'ler hile. Açıyor canlı yayında. Partner olan benim. Bende partner ünvanı var ya. Abi ID'si bu. Arkadaşlar yapmanız gereken ID'ye girin. Ne varsa işaretleyin. Bütün hile şeyleri işaretleyin, gönderin. Bu yapay zeka ne yapıyor? PUBG'nin yapay zekası. Ha diyor. Kaç tane bildiri almış bu hesap? Hemen bunu bir sıraya çekelim. Hemen banlamıyorlar da. <laughs> Bir ilkin bir sıraya çekiyor. Bir dinleyelim falan, bir bakalım. Abi zamanında da yaptınız bu saçmalığı, tamam mı? İncelemeye alındı, ondan sonra açtınız. Ya bu PUBG'nin artık böyle biraz yüzünün kızarması gerekmiyor mu ya? Bu sefer yüzleri kızarmaması için benim hesabımın banlanması gerekiyor. Artık kendilerini bundan kurtarmaları lazım. Yani bir şey yapıyorlarsa yapsınlar abi. Ya ban yedir ya da bırak ya. Bak sıralamada ne güzel şey yapıyorduk, tamam mı? Ben üçüncülüğe doğru gidiyordum. Şimdi puanı da aldılar. Göstermiyorlar. Puanımı göstermiyor. Normalde puanım duruyor da. Ama sıralamada göstermiyor seni. Yani ne bileyim birazcık dikkatli olması gerekiyor ya. Birazcık insanların dikkatli olması gerekiyor bence. Kamera... Aa, diğer kamera mı? Ha. Onu yapamadım. Bir dakika. Olmadı ya. Heh. Tamam. Umarım sesim düzgün geliyordur ya. Bazen böyle olunca ses, ses, ses.
Ses. Ses. Tamam, bozulmamış. Dediğim gibi ya arkadaşlar, herkes sizi sevmek zorunda değil, tamam mı? Ama hakkınızı da vermiyor mesela. Birçok Arap yayıncı artık, yani yayıncı mı diyeyim ne diyeyim ben anlayamadım hani. Çünkü para kazanma hırsı var ya, bu para kazanma hırsı. Ondan dolayı böyle şey yapıyorlar. Tamam mı? 3-5 takipçi kasıyorlar. Tabii şimdi mesela Türkler iyi oynadığında başka bir millet tabii ki de milliyetçilik yapan insan çoktur. O da ne yapıyor? Abi Türkler hileci. Free'ler hileci. Alıyor ekrana koyuyor benim ID'yi böyle çekiyor. Burayı böyle gösteriyor. Buyurun arkadaşlar, ID'si de bu, bildirin. Tamam mı? Bunu yapıyor. Sonuçta kendi milletinden bir insan değilim. Kimin umurundayım, değil mi? Adam herkese bildirtiyor. Bunu yapan o kadar çok insan var ki arkadaşlar. Gerçekten çok fazla var. Hile diyor, hile diye bizi bildirtiyorlar mesela. Ama iyi oyuncular ne yapıyor? İyi oyuncular bizi tebrik ediyor. İyi oyuncuların bize saygısı var. Ama bu tanımadığımız ufak tefek mesela Arap yayıncılar oluyor, tamam mı? Ama kitlesi de oluyor demek ki. Araplarda çok fazla kitle var büyük ihtimalle. Onlar da ne yapıyor arkadaşlar? Ha, bakıyor 200-300 kişi var. Hadi arkadaşlar bildirtelim. Mesela. Bunu yapıyorlar. O zaman da yapay zeka ne yapıyor? Diyor ki çok bildiri aldı bu hesap. Hemen seni sıraya alalım. Bu kadar basit yani. Bunu yapıyorlar. Çok da üstünde yani kafa yormaya gerek yok. Hani çünkü belli bir öyle izlenmeye gelince insanları karalamaya çalışan çok insan var. Biz bunları yani şimdi değil yani yıllardır konuşuyorum bu konuları biliyorsunuz. Şimdi global bir ekip olduğumuz için, herkes bizi emülatörde tanıdığı için bütün yabancılar bu sefer sorumluluk gitgide büyüyor. Artık herkes için biz yani yabancılar için bir sorun olmaya başlıyoruz. Neden? Ya bizimle girdikleri maçı alamıyorlar kibirlerinden dolayı. Abi bizimle girdikleri maçta izleyicinin gazına geliyor. Onun bunun gazına geliyor. Aa Fury'ler mi bilmem ne falan. Abi biz ölümsüz değiliz. Bunu sen o şekilde, sen o hale getiriyorsun. Bizi ölümsüz kılıyorsun. Öyle bir abartıyorsun ki bizi. Sonra karşımıza gelince elin ayağın birbirine dolaşıyor. Heyecandan oynayamıyorsun. Halbuki oynayacaksın harbiden. Halbuki oynayacaksın. Ya büyük ihtimal beni zaten bak arkadaşlar beni çeviriyorlar. Benim konuştuğum şeyleri çeviriyorlar. Ondan sonra dinliyorlar Ersin ne diyor diye. Çok önemli benim ne dediğim çünkü. <laughs> Ya çok saçma, bu bir oyun hala göremiyorlar, tamam mı? Bizi takmasanız kafaya gerçekten oynayacaksınız. Valla bak Araplar bayağıdır bu oyunu oynuyor. Bizi kafaya takmasanız oynayacaksınız gerçekten. Hani free var diye bu kadar kasılmayın. Sonrasında vuramayınca da hile diye canlı yayında izleyicilerine bildirtiyorsun.
Kasma. Biz ölüyoruz ya. Abi öldüğüm şeyleri mi açayım ben? Nasıl öldüğümüzü falan mı göstereyim? Ölüyoruz. Biz de ölüyoruz. Ölümsüz değiliz ki. Sen benim KDM'ne bakıyorsun. Aldığım win sayısına bakma. Sen beni vurabilirsin abi. Öldüğüm anları izle yani. Ben ölümsüz değilim. Ekip ölümsüz değil. Onlar abartıyor arkadaşlar. İzleyicileri defalarca mesela hani onların belki yayıncısını vurduk defalarca. Onlar da bilenmiş. Bu sefer yayıncıyı etkiliyorlar. Yayıncılık zor. Gerçekten çok zor. Hani ben diyorum ya hala yayıncılık yapmaya çalışıyorum diyorum ya. Gerçekten yayıncılık çok zor bir iş. Böyle bilgisayar alayım. Yan ekranda yayın platformum. İşte gösterge panelim falan filan. Bunlar değil ki. Bunlar teferruat. <clears throat> Asıl iş sende bitiyor. Senin o insanları yönlendirebilme kabiliyetin. Abi ben burada izleyicileri var ya o kadar şey söylemişimdir ki. Özellikle yabancı yayıncılar hakkında, kimseye laf atılmaması hakkında. Türk yayıncılarımız için de. Hani ama bir yerden sonra bu tip insanlar yüzünden mesela bu sefer izleyicilerin şöyle bir kanı oluyor kafasında. Araplar Fürilere düşman gibi. Bu sefer ne oluyor? Bizim izleyicilerimiz gidiyor onlarla kapışıyor. Onlar geliyor Araplar buraya bizimle kapışıyor. Halbuki herkes şöyle rahat kafayla. Abi öldük mü öldük bu kadar. Hadi çık oyundan. Daha neyin peşindesin? Çıkmıyorlar. Ondan sonra benim izleyicilerim orada, onların izleyicisi burada. Birbirlerine giriyorlar abi. Yani onlar bir laf etmese zaten burada öyle bir kargaşa olmayacak. Biliyorsunuz ben kimsenin adını ağzıma almadım bu zamana kadar. İsim duydunuz mu benden? Bir yayıncı ismi duyamazsınız. Benim kimseyle bir derdim yok. Benim olayım rank kasmak. Bunu öncesinde de söyledim. Hala da devam ediyorum. Ve bu sezonda Arapları o kadar çok etkiledik ki rank kasma olayında. Size diyorum ya, böyle bir puan daha PUBG Mobile tarihinde böyle bir puan görülmedi. Şu sıralamaya bakın. Böyle bir puan PUBG Mobile tarihinde daha görülmedi. Neden? Geçen sezon Avrupa birincisiydim çünkü. Ben yaptığım işe devam ettim. Siz bu işi zorluyorsunuz. Ben zorlamadım. Ben normal yaptığım işi yapıyordum geçen sezon. Ama siz zorluyorsunuz. Siz zorladığınızda karşınıza gelen ekiplere de hile diyorsunuz. Demek ki burada olmamanız gerekiyor. Demek ki Avrupa sıralamasında yeriniz yok. Bunu anlamanız lazım. Biraz daha kendinizi geliştirmeniz lazım. Çeneyle değil, bilekle. Biraz daha taktiksel. Fury yokmuş gibi. Kimse. Hani siz, umrunuzda olmaması gerekiyor kimsenin. Oyunda normal oyunuma girdim. Win almaya çalışıyorum. Bu kadar basit. Beni yan ekranda açıp izleme. Oyununu al ya. Oyununu almaya çalış. Gir ve oyna. Kimse seni yan ekrandan açıp izleyemiyor. Ben izleyemiyorum. Ama sen beni izleyebiliyorsun yan ekrandan açıp. Böyle de bir lüksün var ama bunu da yapmayıp mesela normal oyununu oynayabilirsin. Sonuçta ölünce bir şey olmuyor.
Ya kim rank kasıyor ki? Rank kasan insan çok az yani. Buradaki sayılar da arkadaşlar geneli zaten yayıncı. Ve güzel bir izlenmeye sahip olmak. Hiç kimse de yoksa bile vardır. Aralarında vardır. İyi bir izlenmeye sahip olmak Avrupa sıralamasının bir kaynağı haline geldi. Biz zaten bu işi yapıyorduk. Biz bir şey için girmedik bu sıralamaya. Zaten bu sıralamalardaydık biz. Ama o insanlar işte bu sıralamayı sıralamada ilerlemek için herhalde bizleri banlatıp mı yükselmeye çalışıyorlar? Bilmiyorum. Şu an hala mesela sıralamada şüpheli şeyler var. Dün gördünüz. Eksi yemeyen insanlar var. Biz takır tukur eksi yiyoruz. Hala eksi yemeyen insanlar var mesela. Bunun için ne yapıyoruz biz? Biz bir şey diyor muyuz? Kalkıp da arkadaşlar bu eksi yemiyor hadi bildirin. Bu ne ya? Böyle bir hareket mi var? Biz yaptık mı böyle hareketler? Saygısızlık, işi bilip bilmeden hareket etmektir bu. Ben şu an hala araştırıyorum. O adamlar nasıl eksi yemiyor mesela. Daha bir kanıya varmadık. İlkin onu bir çözmek lazım. Belki bizim bilmediğimiz bir şey vardır. İnsan onu düşünüyor ama bunlar yok. Bunlar abi hile diyeyim, izleyicilerim beni pohpohlasın. Ben yine paramı kazanayım yayıncılıktan. İzlenmem düşmesin. Yani diğer şekil Fury'leri tebrik ederim. Fury'leri tebrik ettim, izlenmem düştü. Lan böyle bir şey mi var? <laughs> Sen normal yayınına devam edeceksin yani. Çok bir şey değişmeyecek ki. Ama yok. Bazı Arap yayıncılar bilenmiş, yayında açıyor, bildirtiyor yani. Çok gördüm. Habire Instagram'da etiketliyorlar zaten, haberdar olabiliyorum. Neyse yapmaya devam etsinler ya. Yapmaya devam etsinler. Bir gün ban yersem çok sevinecekler eminim. Umarım güldürmez yani PUBG'de. Onları güldürmez umarım. Evet. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar şunu izle bunu izle yazmayın. Tamam mı? Gerçekten. Kimseyi izlemeyeceğim. İzlenecek kayda değer bir şey olursa açar gösteririm. Bir şey izlemeyeceğim lütfen. Onu izleyin bunu izleyin yazmayın. İzlemeyeceğim. Lütfen. Tab moda da çekmek istemiyorum. Yapmayın. Kimseyi izlemeyeceğim abi. <clears throat> Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Kardeş ne oluyor burada?